Repeat after me.
Ага.
Ede ekmek yici.
Ой.
Yes. Ede ekmek yici.
Эде. Эде кетмеджи.
Ekmek yici.
Экекмеджи. Эде кекмеджи.
Very nice, very nice. Evet, go. Climb. Evet, turn right. Go. Good, very nice. Süper, süper. Evet, oh. Süper. Yes.
Там что, Зая?
Süper.
Полянка?
Süper.
Да.
<laughs> Go, you go.
Ву!
А тут красиво.
Roma.
Очень пожалуйста.
İşte o inanılmaz güzel manzara. Karşıda Selimiye köyümüz var. Hemen orada küçük adalar. Tabii yoğun bir sis dumanı var.
Там уже край.
Ondan dolayı
Да, вот тут
Там край.
Ну я не иду туда, мам. Какая ты?
ondan sonra böyle inanılmaz bir manzara. Panorama.
Супер!
Very nice.
Yeah, it's very amazing, beautiful, beautiful view.
Big
Forest?
Yes.
It's big forest. But it's destroyed a little bit, yeah?
Yes. Selimiye village after Bozburun, after Greek Island, yes. Bu arkada Yunan adaları var. Burası da hemen bizim Selimiye köyümüz. Tabii arkadaşlarımızla aynı dili konuşamasak da yüreklerimiz aynı duygularla atıyor. Ortak paydamız doğa ve güzel insan olmak. Ben bu güzel arkadaşlara bugünkü yürüyüş faaliyeti için teşekkür ediyorum. Thank you so much.
Thank you, you too.
Evet, see you.
Можно я постою?
Sit down please.
Можно я?
You camera.
Камера. Хорошо.
Turkish natural kuzu kulağı. Speak up, repeat after me. Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı.
Eating.
Eat it?
Eat.
Приятного аппетита.
Delicious.
Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı. Böyle.
Evet. Böyle doğal. Natural.
Kuzu kulağı yiyoruz.
Kuzu kulağı.
Evet, kuzu kulağı yiyoruz. Böyle tabii kültür alışverişinde de bulunuyoruz. Bu otu onlar belki daha farklı biliyordur ama biz de burada evet, Alexandra eating.
Finish камера. Камера finish.
No, no.
Dark.
No.
Нажми на экран просто.
Ага.
Where's this?
I like it.
Like.
It's tasty. Nature tasty.
<laughs> Diyete başlayınca ne yapalım? Ukraynalı kızlarla burada ot möt bocak toplamaya başladık. Evet, ben bu güzel arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Son bir <clears throat> Maraşlıca konuşmayı öğretip sonra finish noktasına gidiyoruz. Alexandra, repeat after me. Ede nothing.
I did nothing.
Ede nothing.
I did nothing.
Evet. Kahramanmaraş'a kucak dolusu sevgiler. I love you Kahramanmaraş.
Karara
I love you Kahramanmaraş.
Karara Maraş. Karara Maraş.
<laughs> Very nice.
Kahramanmaraş my family city, my family city, very beautiful city Kahramanmaraş.
Karama Maraş. Karama Maraş.
Kahramanmaraş'a sevgi ve selamlar.
Karama Maraş.
<laughs> Evet, biz kuzu kulağı yemeye devam ediyoruz. Buyur kadasını aldım. İzlemede kalın.